Yıllardır beraber olan İdo Tatlıses Yasemin Şefkatli çifti, dün çok sayıda ünlü ismin katıldığı görkemli bir düğünle mutluluğa evet dedi. Gecenin en çok konuşulan detayı Yasemin Şefkatli'nin giydiği gelinlikler oldu. Şefkatli, özel gecesi için 3 gelinlik tercih etti. İkinci gelinlik aileyi rahatsız etti. Genç gelinin ilk seçimi dantel detaylı, uzun kollu bir model oldu. Şefkatli, düğünün ilerleyen dakikalarında ise transparan, sırt ve bacak dekolteli bir gelinlik giydi. İddialara göre, ikinci gelinlik sonrası Şefkatli'ye ailelerden uyarı geldi. Uyarı alınca değiştirdi Şefkatli, 15 dakika sonra ise salona farklı bir gelinlikle geri döndü. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog'te.